Merhaba arkadaşlar, bu videomda size dip oltasına, yani şu gördüğümüz bedene kurşunu nasıl düzeltiyorum, kancamız nasıl bağlanır bunu göstereceğim. <clears throat> En basit şekliyle öncelikle şuradan bir ölçü alacağız ki kancamız kurşuna saplanmasın. Şurası iyi bir nokta. Şunu şu şekilde bir halka yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu içinden tekrar şöyle detaylı bir şekilde şöyle bir halka yaptım. Bunun içinden şu halkayı geçirip şu şekilde sıkıyorum. Ve gördüğünüz gibi şurada bir halka elde ettim. Bu halkadan şunu geçirip kancamızın bulunduğu misineye geçirip bunu sıkıyoruz. Ve daha sonra <clears throat> bu kancayı burada iki düğüm atıyoruz. Aynı şekilde üstten de bir düğüm attığımız zaman sağlamlık testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi dip oltamız hazır. Fazla kesiyoruz. Bu kadar basit. Evet.